Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda
<laughs>
<laughs> ne desem? Da
Neyse. Senin dayının,
yok.
yani benim dayımın kuzeninin çocuğu.
Tamam, o halde ben de aynı. Aynen.
Evet.
Evet, bugün bakın Doritos Risk wasabi acısı var yanımızda 5.0. Valla ne olacak bilmiyorum. Aşağıda limonata hazır. Sadece bir bardak limonata.
Evet.
Azıcık azıcık içersin sen de azıcık.
Yani bugün buraya ölmeye geldik.
Soru sor. Mesela örnek. Mesela sen bana bir soru soruyorsun, ben onu bilemezsem yiyeceğim. Bilirsem yemeyeceğim. Sonra ben yapıyorum aynısını, öyle öyle gidiyor.
Evet.
Evet, o halde başlıyoruz.
Bugün öleceğiz, evet. Bugün çok kötü olacağız.
Abi.
Bak şunu şöyle aç.
Ay. Direkt öyle mi açacaksın?
Evet.
Tamam iyi.
Bunun hepsi siyah. Hepsi mi acı oluyor siyah olduğu için?
Hepsi siyah bunların harbi bu arada. Bir de bir şey söyleyeceğim. O kadar da değil ya ama harbiden bu az, bu bile azmış ya.
Değil.
Bu bile acı bak, şu kadarı acı. Bayağı acı.
Belki bunu yiyenler vardır videoda takipçilerin.
Yok, yemezler. Yemezler, evet, yemezler.
<laughs> Belki video çekmeden, sen video çekmeden yani illa var ya birkaç.
Yemez. Belki beni şu anda izleyen birkaç kişi bunu yemiştir.
Büyük ihtimalle.
Önce kim soru sorsun? Hadi taş kağıt. Taş kağıt makas.
Neyse.
Yok şey.
Taş, taş, kağıt, makas.
Aga be.
He.
Ya. Tamam dur. Şimdi sen
Okulda hiç kötü not aldın mı?
kanka, sen bana soru sordun. Kanka. Hayır, kendin mesela diyelim ki sen bir soru soracaksın kanka ama mesela sen ben hiç kötü not aldığım gibi değil. Mesela benim yaşım ne? Mesela onun gibi, anladın?
Ha.
Onun gibi sorular.
Senin yaşın ne? Yani kaç yaşındasın?
Oğlum benim değil. Mesela diyelim ki bekleyin arkadaşlar, bir öğretip geliyorum hemen, siz anladınız. <laughs> Evet arkadaşlar, şükür anlayıp geldik. Yani anlatıp buna geldik.
Soruyorum.
Sonra
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Evet, buna karar vermezsin belki.
Ha, hayır, sen mi anneni daha çok seviyorsun babanı mı?
Hayır sen.
Hayır ama senin sevip sevmediğini bana soracağım.
Ha.
Sen kendini seviyor musun sevmiyor musun bana soracağım.
Ha ben sence annemi daha ben sence annemin daha çok seviyorum ablamı mı?
Ha, bunun gibi. Bunun gibi. Şey, anneni mi ablanı mı?
Annemi? Evet.
Tamam. Anneni tabii ki de.
Evet.
Tamam. Yemiyorum. Allah'tan yemiyorum. Şimdi ben soruyorum.
Ha doğru.
Beni okulda hiçbir arkadaşım kovaladı mı?
Hayır.
Ye. Evet kovaladı. Harbi kovaladı.
Sen mi?
Aha, kovaladı. Okulda kovaladı beni anasını satayım. <laughs>
Ha. Tamam.
Acı mı?
Değil.
Gelmedi mi acı?
Gelmedi en azından.
Tamam. Bitir onu. Tamam iyi. Şimdi sen sor bakalım.
Hmm. Hmm. Sence ben hiç birisinin suluğunu ben senin hiç birisinin suluğunu balkondan aşağı döktüm mü?
Hayır.
Yanlış döktüm. Kerem Ali ile ceza almıştık. Kapıyı kapattık döktüm diye.
Ama arkadaşlar aşağıda mantılar hazır bu arada.
Evet onu söyleyeyim.
Hazır. Yani.
Tamam da acı hani biraz bekle yani o kadar da. Hadi hadi ağzına hadi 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 ağzına. Hadi hadi.
Yok Allah'tan değil.
Tamam.
Değil. Tamam.
Ne sor bana sonra ya.
Hı.
İyi, iyi ya ama en son ya ama biz o kadar çok şey yersek, tatil yersek en son acılar kalacak. Kalacak.
Ama şu anda hiç çıkmadı Allah'tan.
Evet en azından neyse. Sor bana.
Bekle.
Çok da bekleme. Sıkılmasın.
Dur bekle. Ben hiçbir arkadaşımın bisikletine ben hiçbir arkadaşımın bisikletinin önüne kırdım mı? Bisiklet sürerken önüne kırdım mı?
Evet.
Doğru.
<laughs> Tamam ben sana soruyorum.
Evet. Sonra bakalım.
Neydi? Sen de sence ben hiç bir arkadaşımın bisikletini tükürdün mü?
Ne?
Sen ben hiç bir arkadaşımın bisikletini tükürdün mü?
Bisikletine tükürdüm mü?
Evet. Koltuğuna. Dede lütfen.
Ama videodayız. Ya videodayız.
Dede.
Ha, tamam peki ha iyi tamam.
Evet. Sence?
Tamam.
Şey.
Annene gönderiyor musun videoyu?
Evet. Ha?
Annene gönderiyor musun videoyu?
Dede.
Göndereceğim.
Neyse boş ver. Arkadaşlar boş verin.
Evet.
Ben bir arkadaşımın bisikletini tükürdüm mü?
Evet.
Evet. <laughs> Çok güzel. Evet. Evet. İşte buna bir arkadaşımdan bir izlemiyor.
Evet, öyle mi? Tamam. Şimdi soruyorum, soruyorum, soruyorum.
<laughs> Hadi.
Ben hiç bir arkadaşım bana küstü diye sinirlenip tabletimi kırdım mı?
<clears throat> Tabletin kırık bir iz var. Evet. Evet. Çünkü tabletin kırık bir iz var.
Evet.
<laughs> Evet.
Doğru.
Çünkü bir kırık bir iz var tabletinde. Hatta göster. Ha, şu an tabletten şey video çekiyoruz.
Evet, o yüzden. Şey bir de hadi bakalım, sor bakalım sana bana.
Hiçbir arkadaşıma kızıp dövdüm mü? Ben vurdum mu?
Evet.
Dur başka bir soru sorayım.
Ha.
Ben hiç küçük 4 yaşında bir bebeğe burnumu tükürdüğü için yakasından tutup yere attım mı?
Hı? 4 yaşında bebeğe. Bebek olmuyor kanka. Hadi de orta.
İşte bebek olmuyor. İşte.
Tamam, evet. Evet.
Evet çünkü krampona vurdu. Kolumu ısırdı. Kolumu ısırdı. <laughs> Krampona vurdu. Burnumu tükürdü.
Benim de bir keresinde kolumu ısırmıştı. O zaman kaç yaşındaydı o çocuk bir de yani?
Adı da Can. Adı da Can. Can ben diyorsan senin dıt. Ne bileyim.
Yok. Evet. Her neyse oğlum zaten dıt dedi ya. Dıt dedi.
Dıt dıt dedi yani.
Bana dıt dedi.
Yani küfür etmedim.
Evet.
Ben sana dıt dedim yani.
Evet. Şey, hadi normalde tamam.
Tamam sen sor.
Ben mi? Ben hiç bir arkadaşımla dur bekle. Evet. Ben hiç bir arkadaşımla telefon konuşmasındayken savaş yaptım mı?
Evet. Ya bunlar da ama yani. <laughs> Herkes doğru biliyor bu arada.
Doğru.
Evet.
Ama bunlar hep hiç yenmiyor. Baksanıza, bakın. Bakın bakın bakın.
İki tane, iki tane, iki tane. <laughs>
Hadi bakalım sor.
Ben hiç bir arkadaşıma gıcıklık yaptım mı?
Gıcıklık.
Hayır, evet.
Yaptın.
Yapmadım.
Harbi mi ya?
Dur hatırla. Aa, yaptım ya. Yaptım.
Yaptın mı?
Ama birazdan yiyeceğim ya. Yerim ya hadi. Yerim ya. Yerim.
Yok. Hadi ikimiz de yiyelim ama hiç yenmiyor. Bir tane seç.
Hadi acı çıkıyormuş. Aa!
Şunu seçiyorum.
Acı çıkıyormuş. Ben bunu ye.
Yok, çıkmıyor. Çıkmaz. Aa, çıkmadı. Aa.
Bekle bir.
Aa, bana çıktı.
Ha. Nasıl çıktı?
Keleş tatlı bir şey çıktı. Keleş tatlı. Acı. Nasıl bana acı çıktı ama acısı yok. Ortada acısı yok. Hani acı sosu yok.
Bende de aynı.
Allah! Keleş tatlı değil mi? Keleş.
Bir şey var ama.
Ben derim.
Hı?
Ama galiba baharatları bak buna gitmiş olabilir bakın. Burası kırmızı. Hadi sor.
Hadi soruyorum. Ben hiçbir arkadaşımın evinde uyudum mu? Annemlerle misafirliğe gittiğimizde.
Evet. Ya oğlum ben <laughs> hepimiz doğru biliyoruz mübarek ya.
Oğlum biz birbirimizi o kadar tanıyor muyuz lan?
Ne biz o kadar.
Çok tanıyormuşuz.
<laughs>
Bir de peki ben
Bir de biz şu an köydeyiz yani. Düşünün.
hiçbir babaannemin gözüne <laughs> parfüm sıktım mı? Babaannemin gözüne parfüm.
Evet. Aa yok artık. Yok artık. Ben de uydur uydur.
Peki ben hiç sen sor, sen sor.
Peki ben hiç siteden kaçmaya çalıştım mı? Demirlerin arasında. Ne yazık ki bir demir şey ve ben bir kere çıkmıştım. Siteden kaçmıştım. Ama yine eve döndüm. Yani evet. Yemek zorundasın. Ama acı çıkmıyor senden ne?
Acı alayım mı? Bu arada acıları şu anda ben görebiliyorum.
Tamam hadi ye. Hadi hadi ye hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Acı mı?
Hı.
Sen bana sor. Sor. Anam. Bir cipse dokundum. Baharat acıymış. Ama cipse dokundum bilmiyorum. Ay acı mı?
Fazla değil. Fazla değil.
Ama acı.
Hadi.
Burada bir tane acı. Şu acı olabilir.
Abi ben soruyorum. Ben hiç babamın gözüne yok ya.
Karıştırayım. Karıştırdım. Evet.
Lego düştü böyle. Babamın gözüne düşürdüm.
Hayır.
<laughs> Yanlış cevap.
Ay. Alıyorum valla.
Çıktı.
Hadi ye bitir onu.
Ama çıktı ama o kadar.
Ben de bir tane yiyeceğim. Acıları. Ben acıları görüyorum. Bir tane yiyebilir miyim? Aşağıdan içerim hemen.
Arkadaşlar acı çıktı ama ağzım yanmıyor.
Dur bir tane bak acı bu. Bu çok acı.
O çok acı.
Baksana bir tane yesene.
Bak bu da acı.
Bak lütfen. O da acı. Ben onu sen onu.
İyi.
Sen. Hadi sen onu ben bunu. Acı mı? Aa. Aha.
Evet arkadaşlar. Daha demin ikimiz de acı çıktı.
Abi.
Acı çıktı ve aşağı indik ve limon içtik.
Oğlum acı da bir şey miydi anasını? Öyle bir acıydı ki.
Niye limonatayı niye buraya getirdiniz?
Dedi.
Ay yok.
Bakayım ya, çok mu acı? Bakayım bir tane daha var, bir tane daha.
Aa, dur, dur bekle bekle bir tane.
Tamam dur.
Ulan bir tane daha var, çok mu acı? Bakayım ha.
Şu an.
Ya yapma.
Acı mı?
Yapma şunu.
Hadi.
Aa, bir tane daha al. Dur bir tane daha al.
Bak.
Acı mı?
Bu da acı mı?
Oğlum nerede? Nerede çekiyoruz video? Video nerede çekiyoruz ya?
Bir tat var değil mi böyle?
Bu. Daha
Aga uçuyorum. Bak bak.
Elim kırıldı. Kanka yemeyeyim. Soru. Kim önce kim sormuştu?
Ben
Tamam o sana. Ben en son hiç ben hiç birisinin gözüne dur ben hiç birisine gıcıklık yaptım mı?
yapmadım.
Gıcıklık.
Yaptın yaptın.
Evet. O da sana. <laughs>
Aa, mermi yaptın ya. Ben sana soruyorum. Ne oldu?
Tamam hadi yap. Şaka yap. Tamam.
<laughs>
<laughs> Videodan sonra görüşeceğiz.
Allah. Ben hiç birisinin tabletini kırdım mı?
Kırdım mı derken yani kırıldı ama bozulmadı.
Evet, kırıldım mı? Evet, kırdım mı?
Evet.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ben buradan acıları görebiliyorum ki.
Ya o zaman ama illa alman gerekiyor yani. Al bir tane.
Tamam alıyorum. Bu. Değil.
Sor bana.
Burada aynı sorudan sonra yok.
Ama az öncekinin tadı aşırı kötüydü.
Ay çok kötüydü. Bana da yansız çıktı. Hadi sen sor.
Bana ikimiz de aynı tadı ama benimki daha kötüydü gibi.
Yok. Hadi sen sor.
Şey, ben hiç
Kanka video biraz uzun sürmeye başladı burada. 15 dakika.
tamam her neyse.
Birazdan bitiririz yani. Çok uzun sürüyor.
Ben hiçbir arkadaşımın videosunu sonra erteleyip de sonra yapmadım mı?
Yapmadım.
Evet.
Yapmadım mı?
Evet. O da Ege, eğer bu videoyu izliyorsan affedersin ama hani o futbol maçını çekerken hani önce sen bir video çekiyordun. O video tabii şu anda tamamladım mı videodan sonra bilmiyorum. Her neyse işte izliyorsan tabii.
Yani yiyeyim mi yemeyeyim mi ya? Yaptın mı öyle bir şey?
Yaptım. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Hayır ben yapmadım dedim.
Nasıl yapmadım dedim. Ben yaptım öyle bir şey.
Tamam ben yapmadım dedim işte yiyeyim.
Tamam ye, ye. Ben yaptım öyle bir şey. Sonra yaptım.
Bu değil bak, bu değil bak, bu değil. Ya acımış, acımış. Acı. Aa, onu yemesem.
Aşağı insin.
Onu yemeyeceğim.
Aşağı in azıcık. Oğlum nasıl ye? Video bozulsun. Video çöp mü olsun?
<laughs> Evet acı çıktı. İşte bu acı bak bu. Bu acı. Bu acı işte.
Yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz kanka ya, sen ye ye. Sonra videodan sonra yaparız. <clears throat> Hadi kanka ye ye ye. Hepsini direkt ye. Ye bunu ham ham ham.
Hayır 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 hayır. Ben...
Gitti lan. Ben de bir tane Aa, benim limontam bitti. Hepsini içtim. O kadar mı kötüydü ya? O kadar da kötü değildi aslında. Nasıl o kadar acıydı? Oğlum acı deyip şurada yattı anasını, yatacağına limonatayı içerdi yani. O kadar acı ki o. Direkt orada yattı. Ben de bir tane yiyeceğim. Ama benim limonatam yok. Azıcık limonata koyup geleceğim ben kendime. Bir bardak limonatayı hemen bitirdim ben. Azıcık limonata mı koysam kendime? Dur. Bekle. <laughs> Ama video çöp olur ki. Ben bir bardak limonata hakkımız vardı. O yarısını içti bir tanesinde. Ben direkt hepsini bir tane de içtim ama. Her neyse.
Ben hangilerinin acı olduğunu görüyorum bari. Bile bile acı olanı aldım ben. Şu an hangisi acı? Acı olan. Kanka o kadar acı mıydı?
Bir tanesini babama verdim.
Ben limonata bardağını doldurabilir miyim?
Kanka dur ya. Kanka ben bir babama verdim. Bir babaya verdim.
Yandı mı?
Babam yandı. Babaannem de yandı. Ben bir tane daha yiyorum valla.
Bir tane wasabi verelim mi onlara? İyi olur bak.
Böyle.
Onlara mı?
Hı?
Oğlum dedi. Yedi mi? Ha yedi ya. Olsun.
Ben götüreyim. Bu da acı.
Hı. Acı oğlum işte onlara götür dedim.
Tamam.
Dedim ya ben. Oğlum ben onlara götür demiştim.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim dayıma verdim.
Direkt.
Yapma. Ya yapma.
Hayır, hayır şöyle yapacağım. Bilemezsen ona bir ayağını sıkacağım.
Hayır.
Ayaklarını ısınmayın.
Evet yani hayır ha.
Ne oldu? Geliyor mu acı?
Tamam koy hadi.
Hadi hadi hadi. Burada kazanan ödülü var. 1 milyon lira.
Abartma be.
Evet. Hadi abartmayayım. 1000 lira ödül var. 1000 lira.
Olmaz.
Şaka şaka. <laughs> Şaka yaptım şaka şaka. Öyle bir şey yok tabii ki.
1 milyon lira oğlum kimse vermez.
Hadi söyle.
Ben mi?
Geç yeniden biraz da şuraya geçsene. Söyle.
Şimdi ben hiç bir arkadaşımı dur bekle bekle. Ben hiç bir arkadaşıma küstüm mü?
Uyduramıyorum. Evet. Çok saçma. İyi yakışmışsındır yani.
Evet yani.
Bir zahmet yani. Bir zahmet. Ben hiç Birisini öldürdün mü?
Hayır kanka, tabii ki de.
<laughs> Evet. Evet, sen sor. Tabii ki de.
Meri ben sana ne dedim? Ne dedim?
<laughs> Öyle acı almayalım.
Hı?
Acı almayalım dedim.
Şarj aletini getir demedim mi?
Ha.
Aldım ben artık. Tamam, gerek kalmadı.
<laughs> Hiç umurumda değildi bu arada.
Ne oluyor ya? <laughs> What?
Gene mi? Acı mı çıktı?
Yemedim ki.
Bir tane acı var şurada bak. Hangisiydi o? Bak acı. Heh, bu. Bak şu. Yiyeceğim mi? Acı. Bu arada ben limonata bardağımı doldurabilir miyim?
Okay, evet.
Sen videoyu bak şurada bir iki çubuk var ya, ona basınca durduruyor.
Tamam biliyorum.
Azıcık istersen konuş, öyle durdur.
Tamam. Arkadaşlar.
Kapatmayın arkadaşlar.
Melih şimdi limonatayı durdurmaya gitti. Çaktırmadan bir tane yedim, bir tane yiyeceğim. Elim mavi olmuş acıdan, mavi mavi. Neyse.
Yiyemiyorsun değil mi acıdan?
Gidiyoruz.
Ya.
Bunu açacağım.
Acıdan yiyemiyorsunuz.
Bu acı değil. Aa, Gogo. Ne yapalım, dur dur. Video çekiyoruz, video.
Tamam.
Bir tane arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dedem geldi. Burada
Açma ötekini.
burada bir tane cips var ama bu acı değil. Bu baharatlı. Yani acı değil bu.
Oğlum kapılar kapatmayın ya.
Bu da belki bundan belki yerken bir tane video çekebiliriz.
Kapatacağım.
Bilmiyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Utanmadım. Kullanmadım.
Hı.
Canım çekti.
Ben doldurup geldim.
Tamam ben bir içip geleyim. Sen konuş.
Ha tamam. Daha. Arkadaşlar bekleyin, ondan gizli.
<laughs> Bekle.
Ondan gizli. Kesin gelince bana kızacak.
Allah.
Bir de silah nerede?
Nerede?
Silah burada.
Ama. Ağzım yandı. Acı var.
Ağzım ağzım.
Acı buldum.
Harbi mi? Acı mı? Acıya yakalandım.
Ay yakalanmadım. Bir şey tattım, acı çıktı. Alayım şunu. Gel.
Gel böyle oturalım burada ya.
Arkadaşlar. Bir tane acı ama söylemiyorum. Hadi.
Zehir gibi yemin ederim ya.
Hadi.
Hadi. Şimdi bir de baksana şuna, acı olduğu aşırı belli oluyor.
Çok belli ya bunun. Oo bayağı belli bu.
Belli ne ya?
Hadi.
Harbi aşırı belli.
Böyle bayağı bayağı belli. Yani bu acı değildi baksana. Bu acı değil. Ben bunu yiyeceğim bir dahakine. Ben bir dahakine bunu yiyeceğim. Kanka bu acı değil. Bu acı. Bu acı bak. Bu acı. Ah. Gel video devam edelim. Evet arkadaşlar, o zaman ben video devam ediyorum.
Geldim geldim.
Arkadaşlar bir de yoruma yazabilirsiniz bunu yediniz mi yemediniz mi diye.
Hı?
Yorumlara. Yorumlara yazabilirsiniz. Şu bunlardan yediniz mi? Baksana bu acı. Belli oluyor.
Yok olmuyor.
Tamam hadi biz konuya devam edelim bence.
Oluyormuş lan. Ha.
Sor bana. Sor.
Acı çıktı mı?
Ay.
<laughs> Belli olmuştu. Acıdan gene öldü. <laughs> Bir de sor bana diyor. Limonata bekleyin. Bekleyin hemen geliyor.
Arkadaşlar öldüm. Öldüm. O kadar acı ki belli olmuyor. Ben acı olmayan çözdüm bak. Çözdüm bak. Bu acı değil. Bu acı değil. Bu acı değil. Çözdüm. Monster'ın şöyle bak. Şunlar böyle tık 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 bak. Bunun gibi olacak. Bak bunu yersiniz. Acı çıkıyormuş.
Ver. Ben kendim artık limonata. Bir bardak limonata içsem. Evet, oldu.
Ama yemeği kutusunu getir istersen. Sen de bak bu ikinci bardağı. <laughs> Hadi sen sor.
Ben mi? Ben hiç birisine aşık oldum mu?
Niye öyle soruyorsun lan, mal mısın?
Söyle.
Dur.
Bunun cevabını bu videoda vereceğim, evet. Ben hiçbirisine aşık oldum mu?
Hayır.
Cevabını.
Hayır. Hayır. Evet. Ne?
Kanka.
Hayır diyorum.
Hayır diyorsun. Tamam bitti. Evet. Evet.
Evet mi? Diyorum. <laughs>
Ne?
İşte gizemler.
Acı mı? Acı.
Dokuzlu.
Ben bir şey yapamam kardeşim. Valla dökmesin.
Kuru.
Bu arada kanka bunu bir de hiç sen asla yemezsin.
Gizemler.
Bir şey geliyor bunu yiyince. Arkadaşlar alın isterseniz bir tane siz yiyin. Çok acı.
Oo.
Tamam, bilene ondan verelim. Bilene ondan veririz.
Şunu aç, şunu aç, şunu.
Oğlum video çöp oldu kanka.
Evet arkadaşlar bilene bundan vereceğiz.
Bilene ona vereceğim.
Evet bilene şundan vereceğiz.
Ondan ver.
Acı olmayanlar.
Bu sefer artık tamam hadi. Hadi o hadi soru.
Belki bence videoyu son dönemde
Bence de. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz diyorum.
<laughs>
Evet, kanalımdan şimdi çıkabilirsiniz. Video bitmiştir. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atıp kanalıma like at, abone yorum at.
görüşürüz. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de tümünü açmayı, görüşürüz ve.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.